Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kinoa ile ilgili bir şey işlem yaptım. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Mükemmel bir lif kaynağıdır. 5000 yıllık bir üründür arkadaşlar. Tahıl değildir. Tahılgillerden değil. Kan şekerini düşürür. Glutensizdir. Kolayca sindirilir. Çölyak hastalığı veya gluten duyarlılığından müzdarip kişiler tarafından güvenle kullanılabilir. Kinoa 8 temel amino asidin tümünü sağlar. 100 gramında 14 gram protein ile mükemmel bir protein kaynağıdır. Tabii ki önemli noktalardan biri de bağırsak floramızdaki sağlıklı bakteriler için besin kaynağı görevi görürler. Yüksek sayıda yararlı bağırsak bakterisi kolon kanseri gelişme riskini azaltır. Bağırsak hareketlerini kolaylaştırır ve kabızlığı giderir. Ben arkadaşlar kinoa ile ilgili bir işlem yaptım. İlk önce çimlendirme işlemi yaptım. Bakınız böyle. Şurada görüyorsunuz çimlenmişler. Nasıl yaptım? İlk önce suyunu iyice yıkadım. Suda iyice yıkadım. Böyle şeffaf olana kadar, suyu şeffaf olana kadar. Ondan sonra su içerisinde böyle yarım gün bekletiyorsunuz. Çok çabuk çimleniyorlar. Bakınız hemen bugün sabah yaptım ve akşam üzeri şu anda 4-5 arası, saat 4-5 arası ve böyle çimlendiler. 2-3 defa suyunu değiştirdim tabii ki. Suyu normalde suda beklettim ama onu döktüm. Ondan sonra böyle nemli olarak bıraktım. Ve suyunu 2-3 kere değiştirdim. Suyunu devamlı değiştirmeniz gerekiyor. Sakın kaçırmayınız, yoksa kokar. Kokar arkadaşlar. Bütün çimlenme işlemlerinde, bütün hangi tohumu çimlendirmek istiyorsanız böyle ürün elde edip yemek istediğinizde, çimlenmiş ürünleri yemek istediğinizde kesinlikle yıkama işlemini devamlı suyunu değiştirmeniz gerekiyor ki kokmasın. Ve ben ona çok dikkat ediyorum. Daha önceleri bilmiyordum. Neden çimlenmiyor diyordum. Sonra kokuyor diyordum. Sonra tabii ki bundan 3-4 sene önce daha sonra öğrendim, böyle sizlerle de paylaşayım. Çünkü birkaç arkadaş daha söyledi benimkiler olmadı, koktu falan diye. Devamlı suyunu değiştiriniz arkadaşlar. Yıkayınız aklınıza geldikçe günde 3 defa, en az 3 defa değiştiriniz suyunu. Burada bunu da yapmıştım arkadaşlar. Bakınız burada çimlenmiş halde, bakınız görüyorsunuz.
Evet. Fırında kuruttum ama çok çabuk kuruyorlar. Çok güzel, çok çabuk kuruyorlar. B kompleksi. Ne yapmış olduk? Burada arkadaşlar B kompleksi yapmış olduk. Bunu normalde yiyebilirsiniz. Çünkü acı veya şey tadı yok. Herhangi bir ekşi, acı, şu bu tadı yok. Bita tadı yok. Normal böyle kaşıklayıp yiyebilirsiniz. Veya salatanıza koyup yiyebilirsiniz. Yoğurdunuza koyup yiyebilirsiniz. B kompleksi hazırlamış olduk. B9, B6 yani B9 folik asit çok önemli. Burada bakınız çimlenmiş hali. Bunu da tekrar yıkayacağım. Suyundan arındıracağım ve bir beze döküp fırında kurutacağım. Kurutma işlemini böyle yapıyoruz. Ama böyle şişelerde kapaklarında delikleri açtım. Bunlar özel hazır şeylerde. Bunlar da yapmıştım. Bunu, bu kuruttuğumu. Buna da koymuştum arkadaşlar. Cam şişe. Burada delikli kapakları var. Gördüğünüz gibi. Kapağı delikli ve öyle çimlendirme yaptım. Böyle arkadaşlar kinoayı böyle çimlendirerek B kompleks kurutarak B kompleksi haline getirebilirsiniz. Çimlenmiş taze haliyle yediğinizde de daha lezzetli. Kurumuş <laughs> hali biraz daha kıtır kıtır. Onu da artık salatalarda ve yoğurtlarda kullandığınızda daha rahat yiyebilirsiniz. Ama böyle yıkayıp bunu böyle yediğinizde çok güzel tadı var. Yiyebilirsiniz. B kompleksi hazırlamış olduk arkadaşlar. Çok önemli bir vitamin. Ben bunu Patrick Strosbach Biyoşemika, biyofizikçinin ürünlerine bakmıştım. B kompleksi diye. Baktım üzerinde kinoanın böyle çimlendirilmiş resmi vardı. Dedim ben bunu kendim yapayım ve böyle yaptım. Hani belki onlar da kurutma şekli farklıdır. Bazı ürünler kullanıyorlardır kuruturken daha sağlıklı kalabilmesi için. Ama bizimki biz hemen tüketeceğimizden azar azar yapıp da kullanabiliriz. Böyle yaptım, böyle düşündüm. Sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. O resmi uygulamak istedim ve sizlerle paylaşıyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakınız. Şifalar olsun. Hoşça kalınız.